İstenen ev turunu yapıyorum. Bura banyo nasıl? Canlarım bence on üzerinden on. Çok uyumlu şu yengeç tambolarla. Sonra böyle burası müdür odası, ay güvenlik odası. Bakın bunu da kendim aldım. Böyle burası güvenlik odası. Bir de kendi yaptığım güvenlikçi. Nasıl böyle güvenlik? Burası böyle güvenlik odası. Burası böyle giriş. Bence on üzerinden on. Böyle. Burada böyle kamera bardak falan var. Şöyle bir şey. Oturma alanı. Burada da bir çiçek. Bir poşet. Bunun içinde de cüzdan. Ay. Kapatsak mı şu tarafı? Kapatın. Bunun içinde cüzdan var. Bunun içinde de patili şey. Sonra böyle bir şey. Yani bu köpekli şey. Köpekli. Burada böyle bir şey. Güzel koksun diye şey. Tabii bak ben bunu çok zor koyuyorum. O yüzden çok sinirim bozan bir şey bu. Tablo. Neyse böyle kalsın. Sonra üst katta poşetler var. Şöyle. Burada böyle çiçekler. Burada böyle bir ayıcık. Burada da böyle bir tasmalı bir köpek. Bakın. Burada maması var. Asansörümüz bu şekil. Böyle bir asansörümüz var. Kapatalım. Burada böyle bir ışık koydum ve bağ koydum. Ve bir çiçek. Burada da böyle bilgisayar oynarlar diye şey. Burada böyle bir şey ve böyle bir şey. Yılbaşı ağacı var ve şöyle bir şey koydum. Burada çocukların oyun, kısaca oyun oynama yeri, yeri var salonda. Şöyle koyayım. Burası da koltuklar böyle. Bu gökkuşağı yastığı da buldum. Bu arada bulmak isteyenler TikTok yükleyip baksın. Ben bunu TikTok'a yazıp buldum. Gökkuşağı yastığı. Sonra burada yine böyle bir şey var. Ben bunu çok seviyorum.
Sonra bu var. Böyle salıncaklı. Burada böyle masamız. Bence çok güzel. Burada aşçı şeyi ve yumurta şeyi var. Burada da böyle şey koydum. Ve burada da böyle bir şey koydum. Bakın. Şimdi şuna, şuna odaklanın. <laughs> Parmağım çıktı. Bir tane daha süpürge. Burada bardaklar var. Ve şunları almayı unutmuşum. Koyayım. Burada da tabaklarımız var. Burada marshmallow'u açtığım için çöp kutusuna atalım. Burada böyle ekmekler ve abur cuburlar var. Bir de köpekli bir çöp kutumuz var. Burada da buzdolabımız var böyle. Abla spora gittiği için enerji içeceği var. Burada da yine aynı şekilde poşetler var. Ama bunu asması var ve çiçek var. Da kamera kayıtları da var. İkinci kata çıkalım. Evet, çıktık. Burada da böyle bir kedimiz var. Şimdi burada ablanın girişi. Ablanın girişinde böyle ayıcıklı bir tablo ve güneşli bardak. Güneşli bardak ve böyle bir pet. Oturuyor, oturuyor. Açalım, girelim. Burada ablanın odasında bir tane daha köpek var. Ve ablamın çalışma masası. Evet, burada bilgisayarı var. Burada uzaylı bir şey var ve normal lambası. Burada da video çeker gibi şey var. Burada ablanın tableti var. Burada aralı bir pet var ve bu var. Burada böyle bir şey var. Bakın böyle. Bunun mikrofonu da var. Böyle. Gördüğünüz gibi. Burada ablamın böyle çiçekli bir telefonu var. Ve şöyle bir şey var. Ve çantası ve bu mayo nereden geldi? Onu hiç aklıma. Burada bakın arkadaşlar, ben bunu koyup geliyorum. Çünkü evet, koyup geri geldim. Sonra burada bir çantası var dediğim gibi. Sonra burada burada kremleri, şöyle burada kremleri ve allıkları var. Burada şeyleri, fırçaları, o rujları, ay rujları ve göz damlaları. Burada ojeleri var. Şöyle. Ve şöyle şeyler var. Farlar. Farlar. Halısı böyle. Şöyle yatağı böyle ayıcıklı. Bir tane bunu koydum. Ve yastığı ve peluşu. Burası da ablamın giyinme dolu. Ablanın iki tane pijaması var. Biri bu, biri bu. Bakın burada da. Burada da kıyafeti ve burada da takıları. Çocukların odasına geçelim. Evet. Burası tuvaletleri gördüğünüz gibi.
Burası dolabı bu şekil. Burası bakın. Bura şey arkadaşlar ya. Evet, bura erkek çocuğun yatağı. Bakın burası da erkek çocuğun odası şimdi. Burada bir yastığı var böyle sarılı. Ve şöyle bir şey var. Ve faresi var. Yok, bir de ayıcığı var. Ve bir tane şey ve bir tane de bu var. Bu peynirli şey arkadaşlar, hani üçüncü katta bir tane ım, ım, gizli bir oyuncak evi var ya, oradan buldum. Bu var peynirli ve şöyle bir çiçek kurbağalı ve peynirli ve şey lamba. Kızın yatağına geçelim. Bu kızın yastığı. Bu da kızın böyle şeyi. Ay. Ay bir dakika şöyle. Evet. Sonra böyle bir çiçekli bir yastığı var. Sonra bu var ve şöyle bir lamalı bir yastığı var. Burada da böyle bir tane resim var ve top var. Bakın bu topun bir özelliği var. Kararıyor. Ve gündüz olunca da beyazlıyor. Üçüncü kata geçelim. Evet, geldik. Burada böyle bir köpeğimiz var. Şimdi Şimdi o pey aa, şimdi o peynirli şeyi nereden arkada sesler var. Şimdi o peynirli şeyi nereden aldığımı göstereceğim çocukların odasındaki. Buraya açıyorsunuz. İşte bakın tam burada. Bunun üstünde buldum o pembe şeyi. Burası da temizlik odamız. Şöyle. Burası böyle teras. Yine pet. Bakın böyle yaptım burayı. Salıncaklar, şeyler. Burada da bir köpeğimiz. Annem ve babanın odası bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ve burada da böyle bir şey. Ve cüzdan babanın. Ve yine böyle bir pet. Babanın gözlüğü. Şöyle kamp çantası ve şey çantası. Ve valiz ve iş çantası. Böyle telefonlarım var. Burada ayıcıklı şey var. Yakında bebek geliyor. Ve burası da banyomuz. Sıra karakterlerde. Bu abla.
Ee, evet arkadaşlar. Bu abla Lucy. Bir dakika. Evet. Gör, gördüğünüz gibi bu abla Lucy. Abla Lucy. Büyük baba. Baba Robert. Güvenlikçi ee, Alex. Anne Emily. Erkek çocuk Lou. Kız çocuk da Zoe. O zaman kanalıma beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.